Güzel bir fuar. Üçüncü gündeyiz. İlk günden beri bir yoğun bir ilgi görüyoruz. Kapıda hala kayıt sırasında bekleyen müşterileri görmek bizi çok mutlu etti. Bu fuarda dikkatimi çeken bir şey de çok daha değişik, eskiden biliyorsun hep bir bölgeden yoğunluklu müşteri geliyordu. Bu fuarda daha çeşitli milletlerden müşteri geldi. Bu da orada İhracatçılar Birliği'ni tebrik etmek istiyorum. Demek ki iyi bir pazarlama yapmışlar. Bu çeşitli ülkelerden gelen müşteriler de mutlaka işe ve fuarın hacmine yansımıştır diye düşünüyorum. Standlar dolu. Görüştüğüm, konuştuğum birçok meslektaşımız fuara katılmaktan çok mutlu. Tabii bu fuar işleri biliyorsun eğer iyi bir koleksiyonla, iyi hazırlanarak, yeni modellerle katılırsan işlerin iyi olur tabii ki. Yani genel olarak da iyi olması önemli ama firma bazında başarı da biraz böyle geliyor. Bizim İstanbul Fuarı biliyorsun marka fuarı oldu artık. Dünyadaki sayılı fuarlardan bir tanesi. İşte Hong Kong, Vicenza, İstanbul yani satın almacıların, büyük firmaların yani merakla bekledikleri, ya bir gidelim edelim ne olmuş ne bitmiş diye bekledikleri artık fuarlardan biri oldu. Bizim imalat gücümüz çok yüksek, çok iyi oldu. O yüzden de bazen bizim sektörümüzün dezavantajını gelişen konuları bile önüne bu yeni koleksiyonlar, yeni modeller, üretim kapasitesi, üretimdeki bizim hem yeniliğimiz, hem gücümüz, hem adetlerdeki kuvvetimiz bize çok büyük avantaj sağlıyor. Ve bu fuarlarda da bunun etkisini görüyoruz. İstanbul Fuar Merkezi Ticaret Odası yönetimine geçtikten sonra çok büyük yatırımlar yapıldı. Görüyorsun işte tavanından yerine kadar, işte tuvaletlerinden, giriş holündeki fuayedeki yeniliklere kadar. Burası gerçekten böyle bir dünya standartında bir fuar merkezi olma yolunda ilerliyor. Önümüzdeki yıllarda fuar merkezi alanı 500 bin metrekareye çıkartılmasıyla alakalı da projeler devam ediyor. Çok kısa zamanda bunların inşaatlarına başlanacak. Bu bütün yenilemeler ve yeni holler katıldığında İstanbul tam bir fuar merkezi olacak yani. Hem bizim sektörümüzle alakalı hem diğer sektörlerle alakalı. Biz geçmiş yıllarda fuarlarda çok büyük sıkıntılar yaşadık. Yağmur yağmasın diye dua ediyorduk. Yağmur yağdığında standımıza kova koyuyorduk biliyorsun. Tuvaletlerden utanç duyuyorduk. Klima çalışmıyordu, etmiyordu. Bugün bu sorunların hiçbir tanesi yok. Dün ufak bir sıkıntı oldu ama o İstanbul hemen müdahale edildi.
Hemen müdahale edildi.
Haberimiz olduğu dakikada hemen geldik, ne yapılabilir, ne edilebilir diye ama bu fuar merkeziyle alakalı İstanbul'un maalesef genel altyapısıyla alakalı bir problemdi. Yine de çok hızlı aksiyon alındı. Çok hızlı bir şekilde tamiratları yapıldı. Paralel hatlar çekildi. Meslektaşlarımız, bugün fuara katılanlar, misafirlerimiz mağdur olmasın diye çok hızlı aksiyon alındı. Olur böyle şeyler, nazar diyelim. Evet. Ama en azından fuarın geneli güzel geçiyor. Daha da güzel geçer inşallah. Daha 1,5 günümüz var. Herkese hayırlı işler diliyorum. Bu dönem İstanbul Ticaret Odası'nda benim hem Kuyumculuk Komitesi Başkanlığı dışında bir de Meclis Başkanlık Divanı'nda biliyorsun bir görevim var. Dolayısıyla 81 değişik sektörün bütün problemlerini de yakından gözlemleme fırsatımız oluyor.
Şimdi ülkenin bulunduğu işte ekonomik konjonktür, ekonomik durumdan dolayı ithalat yapan bütün sektörlerde buna benzer kısıtlamalar ve önlemler geldi. Ama biz yine çok şanslıyız ki gerek işte İhracatçılar Birliği Başkanımızın tim yönetim kurulunda olması, işte gerek bizim İstanbul Ticaret Odası'nda üst düzeyde olmamız, İstanbul Sanayi Odası'nda yine İmam Bey Yönetim Kurulu'nda çok hızlı bir şekilde hem Merkez Bankası'yla hem bakanlıklarla hem şeylerle iletişime girip sorunlarımızı çok direkt olarak iletme fırsatı bulduk. Tabii ki en son gittik Ankara'da Merkez Bankası Başkanımızla ve Maliye Bakan Yardımcımızla toplandık. Ben orada şöyle de çok umutlandım. Ülkemiz adına da çok umutlandım. Karşımızdaki muhataplarımız konularına çok vakıflar, çok bilgililer, çok yapıcılar en azından. Bizi çok iyi anladıklarını düşünüyorum. Evet, hani biz daha hızlı aksiyon alınır, daha çabuk çözülür diye bekliyorduk ama maalesef bankaların altyapısı, işte yönetmeliklerin çıkması, şartların belirlenmesiyle alakalı biraz süreç aldı. Ama yani ben buradan bütün meslektaşlarıma ve imalatçılara, ihracatçılara rahat olmalarını, müsterih olmalarını söylüyorum. Çok kısa zamanda bu sorunlar çözülecek. Biz bugün inşallah aldığımız siparişlerimizi sorunsuz bir şekilde müşterilerimize ulaştıracağız. Tabii bu süreçte özellikle Burak Başkan tabii ön safhada şey diyor. Biz ona destek oluyoruz. İhtiyacı olduğu her noktada beraber oluyoruz. Böyle bir deliği kapatıyorsun. Fakat bizim sektör maalesef çok hızlı bir şekilde açıkları çok iyi yakalıyor. Hani ben onlara meslektaşım da demek istemiyorum, ihracatçı da demek istemiyorum. Bazen bu rantlardan ya da fırsatlardan yararlanmak isteyen böyle kişiler bu sistemi delecek hareketler yapıyorlar. Şimdi bunlar tabii gizli kalmıyor. Ortaya çıkınca da devlet hemen koruma refleksine girip bütün sistemi bir anda kilitliyor. Sonra biz tekrardan en baştan gidip anlatıp ya öyle değil, böyle değil, şöyle öyle diyerek tekrardan bu kanalları açmakla uğraşıyoruz. O yüzden yani biz imalatçıysak imalatımızı yapmamız, ihracatçıysak ihracatımızı yapmamız lazım. Biz kendi işimize, hep bizim kendi küçüklüğümüzden beri dükkanımızda da biz hiçbir zaman kumardan, alımdan, satımdan, oradan buradan para kazanmadık. Biz yaptığımız işçilikten hep oradan kalkındık, oradan yaptık. Ben o yüzden de herkesin lütfen işine konsantre olmasını, malını üretmesini, ihraç etmesini rica ediyorum. Biz doğru yolda ilerlediğimiz sürece devletimiz de bize destek olmaya devam edecektir.